Sen ne güzel bir varlıksın lan.
Lady bu muymuş?
Güzel bir şeysin oğlum. Ne kadar güzel tasarlamışsın ya. Tasarlamışlar.
Niye geldiğimizi biliyor mu şu anda?
Yani bu kadar güzel olan bir varlık muhtemelen tanrısal bir varlık olup her türlü bilgiliğe sahip olan bir şeydir diye tahmin ediyorum. Yani muhtemelen bunun atası zaten şey.
Mızrak. Yeni silahımız mızrak mı?
Evet, değil mi? Bak.
Spartan mızrağı mı?
Excalibur'u kim verdiyse onların atası işte bu.
Gölün Lady'si muhabbeti mi diyorsun?
Güzelliğin. Aynen. Gölü, Allah razı olsun. Adını unutamam. Sabahtan beri aklıma. Lady in the Lake'ti değil mi?
She needs the final ingredient.
Ha tamam.
The blood of a god.
Tanrı kanı. Oh.
Give her your hand.
Neyse ki burada hazırda bir tanrımız bulunmakta.
Brok da biliyor değil mi?
Bugün elini veren, hadi başlayalım tekrar. Hadi. Bugün elini veren yarın.
El falına bakıyor bence. Oo tamam. Güzel.
Oradan yap bize bir God of War sembolü. O kanla hadi. Ha, orada ya dalga geçiyordum.
Hoppa!
Dalga geçiyordum. O kadar cheesy olacağınızı düşünmemiştim. Dalga geçiyordum. Gerçekten dalga geçiyordum. O kadar cheesy olacağınızı düşünmemiştim. Dalga geçiyordum ya. Çok cheesy'ydi. <laughs> Çok cheesy'ydi yani. One Ring. Evet be.
Güç yüzüğü gibi ama şu an.
İşte diyorum ya One Ring yani.
Ha, ha doğru. One Ring.
Minik kişiye spoiler ver. Oğlum. Oo.
Sparta
Özel bir item değildim. Ben bunu kullanabileceğim değil mi istediğim zaman?
tabii tabii kullanabileceğim.
Gene bulmaca çözmek için kullanılacak sadece ya ne bileyim böyle.
Ma'am, it would be an honor if you might
Spartan şey bu. Mızrağı bu zaten.
bless it for us. Are you, Hello? Hello?
Hadi kendine iyi bak diye.
Brock'u niye görmüyor?
The fuck was that?
Tanrılarla konuşuyor ya sadece.
Yeah, it's like I weren't even here.
Herhalde.
Mermaids don't speak to our corporeal bodies.
Hani sadece bir tanrıya ihtiyacımız var falan diyor.